Herkese merhaba. Bugünkü tavsiye bölümümde koltuk altı deodorantlardan bahsedeceğim biraz. Biliyorsunuz meme kanseri çok fazla yaygınlaştı. Bizim de aile geçmişimizde olduğu için elimden geldiğince temiz içerikli şeyler kullanmaya çalışıyorum. Burada 3 tane kullandığım markayı göstermek istiyorum. Aslında hepsini dönüşümlü olarak kullanıyorum. Feradisin, Spumy ve Yeşil marka. Bu ürünlerin üçü de alkol, paraben ve alüminyum içermiyor. Gönül rahatlığıyla kullanıyorum ama içlerinden en çok hangisini beğendin derseniz ortada gördüğünüz Spumy markayı daha çok beğeniyorum. Diğerlerini de yine dönüşümlü olarak kullanıyorum. İçeriklerinden ötürü bu ürünler helal sertifikalı Gimdes'ten. Dolayısıyla gönül rahatlığıyla kullanıyorum. Ürünlerin ve başka markaların ürünlerini, temiz içerikli olduğunu düşündüğüm tüm ürünlerin linkini aşağıya bırakıyorum. Eğer bulamazsanız eklediğim linkte Helal Market'ten daha önce video paylaşmıştım size. Helal Market'in sitesi de açıldı. Oradan da sipariş edebilirsiniz.